Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oluyor lan? <laughs> Bahçe yapıyoruz. Evet, bahçe e, yapımının devamında e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuşamıyorum arkadaşlar, hastayım. Neyse. Bakın görüyorsunuz, biz oyunda yok ya, bunlar büyümüş, hatta bu büyümüş biliyorsunuz, bir önceki bölümde bu vermişti. Demiştim ben zaten ilk bölümde, bakın ne verdim. Tomato. <laughs> Çok iyi. Tamam, şimdi bunları toplayalım. Topla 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 topla. Ben, biz ekmiştik bu en son videoda arkadaşlar. Hadi bakalım topluyoruz. Bunları da toplayalım. Şimdi bir ilk başta bayağı bir para yapacağım. Para yapıp böyle ağaçlar falan varmış. Yani bir ağacı varmış, onlardan alacağım arkadaşlar. Yani var gitmiyor. Biliyorsun bir önceki bölümde adamlar bayağı bir e, böyle ağaç yapmışlar. Hatta bak şurada bir adamın ağacın gövdesi yetişiyor, görüyorsunuz. <clears throat> Elma ağacı varmış öyle. Bunu öğrendim. Sonra çiçekleri öğrendim. Bu çiçekler sınırsızmış, kalıyormuş böyle. Bunlar bize sınırsız sürece para kazandırıyormuş. Bazı çiçekler varmış. Bayağı bir şey öğrendim, görüyorsunuz aşağıda. Bayağı iyi paraylar bunlar. Gidiyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. Ama galiba buna ekemiyoruz ya. Baksana üç yüz kaç Robux istiyor? üç yüz yetmiş beş Robux istiyor ya. Saçma. Neyse diyor. Neyse gidiyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. Direkt ben satmaya yine ışınlanabiliyorum falan gidiyorum. Talk. R F C sat, R F C sat abi abi sat sat sat. Kaç para verdin? Oğlum bu ne ya, sen ne cibini çıktın be. Şimdi ee, bakıyorum ne alabilirim? Eee <clears throat> Apple Seed yok stokta. Bunlar stok hiç gelmiyor ya. bin üç yüze var, şundan alayım. Değil mi? Bunu alsam ne olur? Bir şey olmaz. Tamam, iki üç tane de şundan alalım. bir, iki, üç aldım arkadaşlar ve sıfır dolarım kaldı. İlk defa bu arada Corn Seed aldım arkadaşlar. Of, hastayım arkadaşlar. Bu arada gerçekten var ya. Dikkat edin, elli iki valla. Yani konuşamıyorum. Eee bunları eksek burada bir şey yok muydu? Ben buraya ekmişimdir ya. O zaman dur, bu buraya ekebiliyor muyuz? Ektim. Ee, değil bu, bunu Robux'lu? Anlamadım. He, bu carrot e, iki tanesi böyle ektik, tamam. Galiba bunları ekebiliyoruz da bunu ekemiyoruz. Değil mi? Bakayım. E, yo ektim. Ne alaka? E, Revo Plant. Bu, bu da hala anlamadım arkadaşlar. Bunda ne yapıyoruz biz ya? Bir tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Durun. Collet, collet. Şunu da toplayalım. Allah'tan bunlar hızlı yetişiyor. Bak bunlar da bize para veriyor. Böyle. Hep bize yetiştirdikleri için aslında para vermiş oluyor otomatik. Baksana bir sürü şey gelmiş ya. Topla topla topla. Baksana daha ben yapmadan direkt tekrardan topluyor, yapıyor, yapıyorum yani. Bir sınırsız para şey ya. Kaynağı diyebiliriz ya buna. <laughs> Ah. Arkadaşlar bazen nefessiz kalıyorum, kusura bakmayın diye sesler gelebilir. Neyse şimdi şurada bu arada bak tekrardan şey geçmiş ama bu sefer küçük bir e, tomato. Tomato ya derken domates. İşte strawberry'lerimizi toplayalım. Ah, topladık tamam. Baya bak baya bir şey oldu galiba şu an. Stealth dedim. Artık bana bir paranın üzerinde bir şey vermen gerekiyor bence. Sattım. Bakalım ne kadar verecek? Abi beş yüz doksan beşte. Hiçbir altı yarar. Dur bakayım. Ee, ne işe yarar ki ya? Bence ne yapalım biliyor musunuz? <clears throat> Şunlar bakın. Şöyle alalım. Şunu. Tamam mı? Ee, sonra bir de şunu. Sonra geri kalanını hepsi bulalım. Bu çünkü gerçekten iyi para ediyor bence yani. Hem hızlı içiyor, iyi, fena para vermiyor bence yani. Şimdi gidiyoruz bakalım. Hem birazcık daha bahçemizin görünüşü değişir bence. Baya bir şey öğrettiler. Bak şu anda inventory'miz böyle mesela. Şey bu ne abi? Bu ne? Oo, burada shop varmış. Aa, aa bu da ne? Bu da ne lan böyle? Aa, çok değişik şeyler var arkadaşım burada. Ee, ha, Forever Pack. Tamam. En azından ücretsiz çaldık. Dur bir. Neden çıkamıyorum? Çıktım. Korktum diye neden çıkamıyorum diye ya. Water yok. Bunları carrots, carrot dur. Şunu toplayayım bir. Ee, biz ha buraya ekiyorduk. Tamam tamam şeyleri biz buraya ekiyorduk. E bir de tabela koyabilsek şu oyunda aslında daha güzel olacak da. Ee, balım. Ha, bu buraya değil mi? Bakayım bir. Galiba bu buraya. Yanlış yere ektiysem her şey bozulacak. Strawberry seed bu buraya mıydı? Buraya ya herhalde yani ben böyle hatırladığıma göre e, buraya, buraya yani. Evet. Şimdi carrot, aa iki tane daha varmış, dur. Ekelim, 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 ek, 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 ektik. Aa oha yine bir sürü bir şey olmuş ya. Ellerim yoruldu, ellerim yoruldu. Harbiden ellerim yoruldu bu arada. Helal şimdi topla topla topla. Topla topla topla. Şimdi biz bunu nerede kullanabiliriz? De. Abi nerede kullanırız ki? Şunları toplayalım. Şunları topla. Şunları topla. Topla topla topla. Tamam. Şimdi şu abi yine ya bir şey var. Bu ne? Ne? Şunu topla topla topla. Bunları da topladık. Şunu da topladık. Şurada. Şunu da. Ay arkadaşlar hasta gibi. Neyse dur bakayım. Şöyle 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 şöyle. Oh, neyse tamam bayağı topladık en azından. Diğerleri toplayamayacağım. Direkt sal. Oo çocuğum. O ne?
<laughs> Böyle bir şey vardı da neysedir bakayım. Ee, şunu satacağım. Evet, her şeyi sattım şu anda. altı yüz on iyi. Fena değil yani. altı yüz elli beş oldu şu ara para. Of, şimdi bence bu iş yap yapıyor da alamıyorum ben ya. Ee, bence en iyisi bu bu arada. Hepsi parayı buna basayım. Stok da bitti, Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Dur bunlara ben artık almayacağım. Ben birazcık daha şeyler alacağım. Hop bas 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 parayı. Aa ben... Neyse geri dönüyorum. <laughs> Öf, galiba direkt ışınlama. Ben ışınlama butonlarını hiç sevmiyorum galiba. Blueberry gel. Ektim şunda, ekeyim şunda. Hop şöyle ektim. Hadi bakayım. Watering can diyor, yok. Strawberry. Şöyle şöyle şöyle. Ekemedim mi? Ektim. Ektim. Ha tamam ektim. Eee... Aa iki tane daha varmış. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar, tamam. İ- İkinci bölümde bayağı bir şey yaptık bu arada. <laughs> Yani bir, iki, bir, iki, üç, dört, altı tane e, çilek. E, sonra kaç tane biz şey aldık, havuç. Bir o, on lirada iki tane havuç. İki, üç, dört tane, hatta dört tane bir de üç tane bir de e, domates sattık. Sonra buradan bayağı bir şey aldık ya, hatırlamıyorum bunu saymadım ama bayağı bir şey yaptık arkadaşlar ya, ya bahçeyi bayağı düzenledik bence. Şöyle bakalım. Ee, başka insanlar şey zaten çok bir insan yok bak. Şu an demek istediğim bak şu. Ben size göstereyim orayı o sırada şurayı. Bakın şimdi. Geldik. Bak adamı görüyor musunuz? Bak buraya elma ağacı bu. Elma ağacı arkadaşlar buralar. Bunları toplamıyoruz. Bunlar için Robux istiyor. Çalabiliyoruz bu arada. Bunları görüyorsunuz. otuz yedi şey. Bakın bu arada buraya mısır falan ekmiş görüyorsunuz. Ee, neyse. Neyse tamam. Biz kendi bahçemize bir gidelim. Bir şeyler satalım, para kazanalım. Yine bir şeyler ekelim. Yoksa bu oyun yürümez abi. Çok zor bir oyun yani. Yani kolay bir gözüküyor da sadece böyle tıklıyorsunuz aslında da neyse. Şöyle topla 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 topla. Topla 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 topla. Yani topluyoruz arkadaşlar. Bundan en az bir, bir, bir para çıkar. Bir lira demeyeceğim, bir dolar mı desem artık neyse. Bilmiyorum, bilmiyorum. Şimdi topluyorum arkadaşlar şunları hop topla topla topla. Topla topla topla. Topla ama bir şey topladık. Tamam bitti. Tamam şimdi şunları topladık. Şunları topladık. Şunu topladık. Şunu topladık. Şunu topladık. Şu, tamam. Sonra aa, dur şu. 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 Ee, şu. Şş, bitti. Evet bu kadardı. Evet. Abi bak yine o o büyük şey. Bir dakika büyük bir bo şey çıktı. Dur gideyim bir. Gideceğim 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 gideceğim. Büyük bir çilek çıktı arkadaşlar. Dur koş koş sen. Satalım bakayım. Bence çok fazla para verecek bu arada. Bak görüyor, göreceksin. Sell by inventory. Hatta dur ya. Dur yok yok satmayacağım.
Bir foto almam gerekiyor arkadaşlar. Profil fotoğrafı. Ee, dur dur. Seni şöyle alalım. Kim kırk bir kiloluk bu muydu ya? Yok yok, bu bu. Bu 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 görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Durun bir çalmayı sakın ha. Şöyle. Ee, nerede? Abi kedi gördüm. Ah dur. Şöyle yaptık ha, tamam. Hop, mesela kedi görüntümü atsam ne olur? Dur. Çalabilirler, kapattım. Ee, kedi görüntümü atsam ne olacak? Yakalamalar. Ya, abi yine yakalama işte ben ki. Kedi görüntüm nerede? Burada. Bakayım. Ee, dur bakayım şimdi. Takip açtım. Ee, ah, ah gerçek ah, arkadaşlar gerçek artık şey bir Neyse dur bakayım. Şimdi satıyorum arkadaşlar. Sat. Hadi bakayım. Bayağı para verdi bu. Uf, bayağı para verdi aslında da. Yani neyse. Bakayım. Ee, abi stokları neden bitiriyoruz? Hayvan mısınız oğlum? Aa, üç tane de geliyor. Tamam tamam. Adım bayağı bir. Bundan kaç tane? Hah geldi. Bir. Hepsini aldım. <laughs> Hepsini aldım hocam. Hepsini aldım. Aa, tomato. Bayağı bir alalım bundan. Ee, bundan neden getirmiyorsun abi ya? Bunlar... Aa, aslında getirmiş ya. Pumpkin, apple seed bu kaç? Dostum abi stok getir stok. Abicim sen neden stok getirmiyorsun ya? Allah Allah. <sighs> Neyse abi ya, bir git sesi yapıyorum. Şunları da ekleyelim, ondan sonra videomuzu artık bitirebiliriz böyle. Bayağı bir şey yaptık çünkü. Ee, bak burada başkalarının tarlası var da bunlar yani oyunda olmadıkları için yok gözüküyor. Ama aslında büyüyorlar. Evet, değişik bir mantık. Şimdi şu da şöyle ektik, harika. Ş- şey bu değil de ee, şeyleri de şuraya ekeceğiz. Evet şimdi şu şu öyle ektik, tamam harika. Of dur, bu altın bir şey çıkmış. Tamam aldık arkadaşlar, bu da kalsın. Neyse arkadaşlar, o zaman bir so, so bir daha yok. Şimdi şunu bir satmaya gideyim ben yine de. Şimdi envanterimden falan gider de altın şey. Aman uğraşmaya gerek yok. Koş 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 koş. Şimdi geldik. Şimdi. Gel kardeşim. Ay to sell hepsi satsam sat. Ee, inşallah gitmezsin. Tamam gitmedi arkadaşlar. Neyse abi o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.